Arkadaşlar bugün gene size Muhtarul Hadis kitabımızdan Nefislerin Tezkiyesi hakkında vaaz örneklerinin 3. dersinde Cenab-ı Allah'tan korkmak ve onun murakabesi. Değerli arkadaşlar, bir takvim sayfasına ulaştım. 2005'te 9 Eylül Cuma gününde yer almakta ve 2 kişinin yemeği 3 kişiye, 3 kişinin yemeği de 4 kişiye yeter. Bir hadis-i şerif de burada var değerli arkadaşlar. <clears throat> Cenab-ı Allah <clears throat> şöyle buyuruyor. Ey insanlar, Rabbinizin azabından sakının. Çünkü o saatin, kıyametin zelzelesi büyük bir şeydir. Onu göreceğiniz gün emzikli her kadın kendi başının derdiyle emzirdiğini unutup geçer. Yüklü her gebe kadın yükünü çocuğunu düşürür. İnsanlara sarhoş olmuş gibi görürsün. Halbuki onlar sarhoş değildirler. Fakat Allah'ın azabı pek çetindir. Hac suresi ayet 1 ve 2. Resul-i Ekrem Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. Şüphesiz her birinizin yaratılışı müddeti 40 gün nutfe olduğu halde anasının rahminde toplanır. Sonra aynen 40 gün kan pıhtısı olur. Sonra aynı şekilde 40 gün et parçası olur. Sonra bir melek gönderilir ve ruh üfürülür. Melek o çocuğun rızkını, ecelini, şaki ve sait olduğunu yazmak üzere 4 kelimeyle emrolunur. Kendisinden başka ilah olmayan Allah'a yemin ederim ki sizden biriniz ehli cennetin ameli gibi amel eder. Hatta onunla cennet arasında bir zira arşın kadar mesafe kalır. Lakin aleyhinde kader yazısı sebkat eder de cehennem ehlinin amelini işleyerek cehenneme girer. Şüphesiz sizden biriniz cehennem ehlinin amelini işler. Hatta onunla cehennem arasında bir zira arşın kalır. Lakin kader yazısı lehinde sebkat eder de cennet ehlinin amelini işleyerek cennete girer. Bu hadis-i şerifte Buhari, Müslim, İbni Mesud radıyallahu anh'ten rivayetle her birinizle Rabbi arasında tercüman olmadan kıyamette konuşacaktır. O sağına bakar da ancak önceden yaptıklarını görür, soluna bakar, yine önceden yaptıklarını görür, önüne bakar, yalnız karşısında cehennemi görür. O halde bir hurma yarası dahi olsa bile o halde bir hurma yarası kadar bile olsa cehennem ateşinden korkunuz.
Bu hadis-i şerifte Buhari, Müslim, Adi İbni Hatem radıyallahu anh'tan rivayet etmekte. Şüphesiz Allah, Hazreti Allah gayrete gelir. Allah'ın gayreti ise kişinin Hazreti Allah'ın kendisine haram kıldığı şeyleri işlemesidir. Bu hadis-i şerifte Buhari, Müslim, Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan rivayette. Şüphesiz Allah gayrete gelir. Allah'ın gayreti ise kişinin Hazreti Allah'ın kendisine haram kıldığı şeyleri işlemesidir. Değerli arkadaşlar, böylelikle bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda da tekrardan görüşmek dileğiyle. Değerli arkadaşlar, bir sonraki bölümde reca ve emel konusuna değineceğiz.